Ben söylerim. Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle beraberiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, hangi savaşçıyla oynasam? Hangi? Rico. Rico ile oynayacağım arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Ve oynadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz güncellendi. Güncellemeyenler varsa hemen güncellemelerini tavsiye ederim. Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Arkadaşımın dediği gibi.
Arkadaşlar, Yılmaz Prolar, Yılmaz'a abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Mutlulukla kalın dermişim. Çünkü şu an gitmiyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü olduk. Neyse, Allah vergisi. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Evet arkadaşlar, hangi savaşçı önersem? Vay, Bibi mi Mr. B mi? Bibi. Bana Gini diyor. Arkadaşlar o kadar da güzel değil. Neyse ama. Arkadaşlarımızı üzmeyelim. Geniyle oynayalım. Evet arkadaşlar, siz de bizi üzmeyin. Evet, siz de arkadaşlar bizi üzmeyin. Like atın ve abone olun. Evet arkadaşlar, Gini'nin ultisi de pek de iyi değil ama neyse, idare edeceğiz artık. Evet, bir de arkadaşlar Pam'in kostümünü çok beğendim. Öğrenci. Canımız da az kaldı. Poco Poco ile savaşıyor. Takım arkadaşımız yok edildi. Ölebiliriz burada. Ah, üçüncü olduk arkadaşlar. Bu kadarına da pes yani. İyi.
Evet arkadaşlar, ben Mr. Bean'i önereceğim ona. Arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar bu arkadaşımız da bayağı bir çıkacağım takımdan. Kendim oynayacağım. Arkada çok bekliyor çünkü. Mantı kokusu mu? Evet arkadaşlar, sinyalde düşüş yaşanıyor. Çünkü telefondan buraya bağlanıyorum da. Hani biliyorsunuz tablete pek şey olmuyor. İnternet. O yüzden arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bence burada öldük.
Evet arkadaşlar, sıra dördüncü olduk. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.